Tam diferansiyel kavramından bahsedeceğiz. Hemen e, bir teoremle başlayalım. Teoremimiz şöyle. F x y fonksiyonunun fx ve fy kısmi türevleri x sıfır y sıfır noktasını içeren bir açık B bölgesinde tanımlı ve sıfır y sıfır noktasında sürekli olsun. X, Y noktası sıfır y sıfır noktasından sıfır artı delta x sıfır artı delta y kadar değiştiğinde z eşittir fxy fonksiyonunda meydana gelen delta z da fonksiyondaki değişiklik arkadaşlar. X sıfır artı delta x, y sıfır artı delta y değişiminden bahsediyor. Değişimi bu şekilde verilebilir arkadaşlar. Delta z eşittir f'in x'e göre türevi sıfır y sıfır delta x artı f'in y'ye göre türevi x sıfır y sıfır delta y artı epsilon bir çarpı delta x epsilon iki çarpı delta y. Birazdan göstereceğiz ki bu delta x ve delta y sıfıra, pardon epsilon bir ve epsilon iki sıfıra doğru küçülen ifadeler biçiminde yazılabilir.
Burada epsilon bir ve epsilon iki delta x eşittir sıfır, delta y eşittir sıfır için sıfıra giden fonksiyonlardır. Evet. Şimdi tanım yazıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki teoremin ışığında, teorem biraz karışık ama teoremin ifadesiyle işimiz yok. F'in x'e göre türevi x sıfır y sıfır ve f'in y'ye göre türevi x sıfır y sıfır kısmi türevleri mevcut ve f fonksiyonu fonksiyonu hemen yukarıdaki şu ifademe yıldız diyeyim. F fonksiyonu yıldız bağıntısını gerçeklesin. Gerçeklerse f fonksiyonuna x sıfır y sıfır noktasında türevlenebilirdir denir. Eğer B'nin her noktasında türevlenebilirse F'e B üzerinde türevlenebilirdir denir. Demek ki yukarıdaki yıldız bağıntısını sağlayan z eşittir fxy fonksiyonuna biz x sıfır y sıfır noktasında türevlenebilir diyoruz. Şimdi buradan tabii sizlere detaya girmiyoruz ama bir sonucumuz var arkadaşlar. Bu tanımın sonucu f fonksiyonu fx ve fy kısmi türevleri F fonksiyonu fx ve fy kısmi türevleri açık B bölgesinin her noktasında sürekliyseler f fonksiyonu B'nin her noktasında türevlidir. Bu da türevlilikle süreklilik, süreklilik arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir sonuç arkadaşlar. Çok da mühim değil. Şimdi buradan asıl bizi e, alakadar eden bir tanımdan bahsedeceğiz. Tanımı veriyoruz. Tanımımız şu. F x sıfır y sıfır noktasında türevli bir fonksiyon olsun. Olsun. L x y dediğimiz bir fonksiyon var arkadaşlar. Bunu fxy fonksiyonundan elde ediyoruz. X, x sıfır y sıfır artı f'in x'e göre türevi x sıfır y sıfır çarpımında x eksi x sıfır ki bu delta x ifadesi. F'in y'ye göre türevi x sıfır y sıfır çarpımında y eksi y sıfır, bu da delta y ifadesi. Fonksiyonuna f'nin lineerleştirilmişi denir. Ve fxy fonksiyonu lxy fonksiyonuna yaklaşık olarak eşittir. Yaklaşımına sıkıştırayım arkadaşlar. Yaklaşımına f'nin x sıfır y sıfırdaki standart lineer yaklaşımı denir. Evet. Şimdi bu lineerleştirme bizim ne işimize yarayacak? Gördüğünüz gibi fonksiyona yaklaşık olarak başka bir fonksiyon <coughs> elde edebiliyoruz. Ee, dolayısıyla bunu örneklerde de kullanacağız arkadaşlar. Ee, hemen alta bir not yazalım. Notumuz şu. Ee, E X Y o da eşittir F X Y eksi L X Y fonksiyonuna hata fonksiyonu fonksiyonu denir. Yani lineerleştirilmiş ile fonksiyon arasında illaki yaklaşık olarak bir hesap olduğu için bir hata mevcut olacak. Buna da hata fonksiyonu diyeceğiz. Buradan buradan hemen bir B bölgesini tanımlayalım. B bölgesi şu arkadaşlar. X virgül y'lerden oluşuyor. Öyle ki x eksi x sıfır küçük h, y eksi y sıfır küçük h. Yani yarıçapı h'tan küçük olan bir dikdörtgen şeklinde bölgeden bahsediyoruz. Sınırlar dahil değil. Dikdörtgeniyle kapsanan her bir açık küme üzerinde birinci ve ikinci mertebeden sürekli kısmi türevler var olsun. F'in x'e göre ikinci türevi, fxy'nin karışık türevi, f'in y'ye göre ikinci türevi fonksiyonlarının B üzerinde aldığı en büyük değer m ise m ise şöyle bir eşitliğimiz söz konusu arkadaşlar. E x y dediğimiz hata fonksiyonu bir bölü iki çarpımında m çarpı x eksi x sıfırın karesi artı y eksi y sıfırın pardon karesi değil. E eksi y'nin mutlak değeri küçük eşit bir bölü iki m çarpımında x eksi x sıfır artı y eksi y sıfırın karesi eşitsizliği doğrudur.
Evet. Şimdi bir örnek yapalım. Buradan ne kastettiğimizi örnek üzerinde <clears throat> açıklayacağız. Örneğimiz şu. F x y fonksiyonumuz x kare artı üç x y artı iki y kare artı dört fonksiyonunun iki virgül bir noktasında lineerleştirilmişini bulunuz. Ve B eşittir. Bölgemizi yazıyoruz. X virgül y'lerden oluşuyor. Öyle ki x eksi ikinin mutlak değeri küçük sıfır, bir, y eksi birin mutlak değeri küçük sıfır, sıfır, bir bölgesindeki yapılan maksimum hatayı bulunuz. Şimdi çözüm. İlk önce lineerleştirilmişini bulalım arkadaşlar. Lineerleştirilmişimizi hesaplayalım. Neydi L X Y fonksiyonu? L X Y fonksiyonu şuydu. F x sıfır y sıfır artı f'in x'e göre türevi x sıfır y sıfır çarpımında x eksi x sıfır artı f'in y'ye göre türevi x sıfır y sıfır çarpımında y eksi y sıfırdı. Hemen getirip noktam iki virgül bir olduğu için f iki virgül bir noktasını koyacağız. F'in x'e göre türevinde iki virgül bir noktası çarpı x eksi iki artı f'in y'ye göre türevinde iki virgül bir noktasını koyup y eksi biri hesaplamamız gerekiyor. Dolayısıyla benim buradan f'in x'e göre türevine ve f'in y'ye göre türevine ihtiyacım var. F'in x'e göre türevini hemen hesaplayacak olursak fonksiyonum x kare artı üç x y artı iki y kare artı dört, x'e göre türevini alırsam iki x artı üç y olacak. F'in y'ye göre türevi de x karenin türevi sıfır, üç x artı dört y olacak. Olduğundan L x y'miz şuna eşit olacak arkadaşlar. F iki virgül bir yerine yazarsak nedir?
X yerine iki, y yerine bir yazdığım zaman fonksiyonda ikinin karesi artı üç çarpı iki çarpı bir artı iki tane birin karesi artı dört yapacak. Artı f'in x'e göre türevinde iki virgül bir koyarsak dört, üç daha yedi çarpı x eksi iki yapacak. Artı f'in y'ye göre türevinde iki virgül bir yazarsak altı, dört daha on çarpı y eksi bir olacak. Sonuç olarak buradan L x y fonksiyonunu şöyle elde ederiz. yedi x artı on y. Burası kaç yapıyor? dört, altı, on, iki daha on iki, on altı. on altıdan on dört çıkartırsam iki, on çıkartırsam eksi sekiz olarak lineerleştirilmiş fonksiyonu bulacağız. L x y fonksiyonu budur arkadaşlar. Şimdi maksimal hatayı hesaplamaya çalışalım. Dolayısıyla benim neye ihtiyacım var? İkinci türevlere ihtiyacım var. Fxx'imi hesaplayacağım. Fx'im iki x artı e, üç y idi. Bir daha x'e göre türevlersem iki olacak. Fxy eşittir üç olacak. Fyy de dört olacak arkadaşlar. Ee, olduğundan M neydi M burada neydi arkadaşlar? Bunların maksimumuydu. M'yi ne buluruz yani? Bunların mutlak değerlerinden büyüğü olduğu için M eşittir dört olur. Buradan hemen şu işlemi yaparsak fonksiyonumuz neydi? Maksimal hata E x y küçük eşittir bir bölü iki çarpı M çarpımında x eksi iki artı y eksi birin karesiydi. Buradan getirip yerine yazarsak o da küçük eşit bir bölü iki çarpı m dediğimiz fonksiyon dörttü. Biz biliyoruz ki B bölgesinden x eksi ikimiz sıfır virgül sıfır birden, y eksi birimiz de sıfır virgül sıfır birden küçük ve bunun karesini alacağız. Sonuç olarak buradan bu ifadeden küçük eşittir. Bu da sıfır virgül sıfır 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 sekiz olacak. Maksimal hata binde sekizi geçmiyormuş arkadaşlar. Buradan bu sonuç çıkıyor. Şimdi bir not yazalım arkadaşlar. Önemli bir not. Ee, yukarıda yıldız eşitliğinde eşitliğinde epsilon bir sıfır, epsilon iki eşittir sıfır olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla dolayısıyla Delta z veyahut da dz eşittir fx dx artı fy dy ifadesine ifadesine z eşittir fxy fonksiyonunun tam diferansiyeli denir. <coughs> Arkadaşlar bu ifadeye tam diferansiyel adını veriyoruz. Benzer şekilde şekilde u eşittir fx y z biçiminde ise du dediğimiz tam diferansiyel şu olacak. Fx dx, fy dy, fz dz biçiminde olacaktır. Yani bu şekilde bir genelleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım. Örneğimiz şu. Z eşittir arctanjant xy fonksiyonunun fonksiyonunun tam diferansiyelini bulunuz. Bulunuz. Hemen tam diferansiyeli hesaplayalım arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Çözüm dz dediğim ifade şuna eşit. Dz f'in x'e göre türevi dx, f'in y'ye göre türevi dy. F'in x'e göre türevi arkadaşlar arctanjant xy olduğu için içerisinin içinin türevi x'e göre türevini alırsam y bölü bir bölü bir artı içerideki ifadenin karesi x kare artı y kare çarpı dx artı f'in y'ye göre türevi içinin türevi x bölü arctanjantın kare, türevi bir bölü bir artı içinin karesi içinin karesi yine bir bölü bir artı x kare y kare dy biçiminde olacaktır arkadaşlar.
Evet. Şimdi <clears throat> biraz da daha farklı bir örnek e, yapalım. Örnek örneğimiz şu arkadaşlar. Taban yarıçapı R eşittir üç centimetre. Yüksekliği H eşittir on centimetre olan bir dairesel silindirin yarıçapı sıfır virgül sıfır bir santimetre artırılır. Yüksekliği sıfır virgül bir santim kısalt azaltılırsa hacmi ne kadar değişir? Çözüm burada hacmin değişen e, ifade hacim. Hacim fonksiyonuna ihtiyacım var. Yani biz biliyoruz ki V dediğimiz şey pi r kare h'tır. Yani aslında burada V dediğimiz fonksiyon R'ye ve H'a bağlı bir fonksiyondur. Dolayısıyla V eşittir pi r kare h olduğundan ben hacimdeki değişimi yani D V'yi istiyor benden. D V dediğim şey de nedir? V'nin R'ye göre türevi D R, V'nin H'a göre türevi D H, yani tam diferansiyelini benden istiyor arkadaşlar. Şimdi V'nin R'ye göre türevini hesaplayalım. V'nin R'ye göre türevi nedir? iki pi R H'tır. V'nin H'a göre türevi nedir? Pi R karedir. Şimdi eldeki verileri koyalım arkadaşlar. Bizde ne var elimizde? bir. R eşittir üç. H eşittir on. Yarıçaptaki değişim D R dediğimiz şey sıfır virgül sıfır bir artıyordu. Yükseklikteki değişim sıfır virgül bir azalıyordu. Bu verileri getirip yerine yazarsak buradan D V dediğim tam diferansiyelim yani değişimim şuna eşit olacak. iki çarpı pi çarpı R dediğim şey üç çarpı H on çarpımında sıfır virgül sıfır bir artı pi çarpı üçün karesi çarpımında D H eksi sıfır virgül sıfır bir olacaktır. Buradan hep birimler santimetre olduğu için sonuç hemen ben kitaptan yazayım arkadaşlar. Eksi sıfır virgül üç pi santimetre küp değişim bulunacak. Yani sıfır virgül üç pi kadar hacimde bir değişme olacakmış arkadaşlar. Ee, gerçeğini de hesaplarsanız kitapta da mevcut. Ee, sıfır virgül üç yüz beş gibi bir sayı çıkıyor. Yani yaklaşık binde beşlik bir hata ile e, tam diferansiyel yardımıyla hacimdeki değişimi hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi katılım e, olmadığı için dersi bir de sınav haftasındasınız arkadaşlar. Burada keseceğim. Haftaya zincir kuralından devam edeceğiz arkadaşlar. Zincir kuralı önemli. Dolayısıyla dersi burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.